Değerli dostlar, bir mana yolu sohbetine daha hoş geldiniz. Bugünkü konumuz aslında iki dünya ve arasındaki insan. İki dünya derken görünen madde dünyamız ve görünmeyen mana dünyamızdan bahsediyorum. Tabii günümüz teolojileri aslında bir anlamda gerçekten çığırından çıkmış gibidir. Yani oysa teolojiler, ilahiyatlar insanı insan kılan, yani bir anlamda maddeye meydan okuyan ve maddenin köleleştirmesine karşı onları özgür kılan olmalıdır. Bu anlamda maalesef günümüzde aşırı doktrin bataklığı içindeki teolojiler insanları bölmekte, hatta insanları yozluk konusunda insanlık düzeyinden uzaklaştırmaktadır. Şimdi Mesih İsa'nın söylemlerine baktığımızda aslında tabii ki bu noktada onun söylemi, eylemi ve kimliği önemli. Yani tarihsellik içinde baktığımızda Mesih İsa'yı biz aşırı Yahudi dindarlığına karşı manayı öne çıkaran ve yeni dünyaya, insana ve insanın Allah sureti olarak kendini ortaya koymasına yol açan bir kişilik olarak ortaya çıkar ve bunun tabii manevi boyutu da kişiyi yaratanla bütünleştirmesi, Mesih'i giyinen kişinin aynı zamanda o özle, kelamda ve Allah ruhuyla bütünleşmesini gerçekleştirmesi ne yol açmış olmasıdır. Tabii ki çağımız bunu algılama konusunda oldukça zorlu bir çağ. Çünkü madde, teknoloji bunlar oldukça öne çıkıyor. Fakat buna karşın tabii ki teolojilerin de bu denli uzaklaşmasına karşın görünmeyen dünyamız dediğimiz dünya, yani ruh dünyamız çağımızda enerji ve güç sözcükleriyle ifade bulmaya başlıyor. Tabii ki bu ikinci dünya, yani ruh dünyası, görünmeyen dünya sadece inancı içeren bir dünya değil. Burada örneğin bir ölüm korkusu gerçekliğine karşı bir korunma isteminin işlenmesi de yine bu görünmeyen dünya tarafında oluyor ve tabii ki bu görünmeyen dünyayı da bir anlamda insanlar yerel kültürlerine göre aynı inanç biçiminde ya da dinde olsalar bile farklı farklı yorumlamaya başlıyorlar. Tabii ki kutsal yazılar denilen yazılı metinlerde her zaman bir halkın ilk dünya algısı var. Bir de ikinci dünya algısı var. Tabii bunlar bir de o dönemin kültürel mitleri, etkileşimleri içinde anlatılıyor. Mesela bu halkın o dönemde, yani Mısır'dan kurtarılan halkın yazılı kayıtlarında ilk dünya için mesela başlangıçta Allah gökleri ve yeri yarattı cümlesi kullanılıyor. İkinci dünya, yani görünmeyen soyut dünyada Mecburen nasıl anlatılıyor? Soyutu anlatmak çok zor. O nedenle soyutu da bir takım somut kavramlarla anlatmaya çalışılıyor ve kişisele indirgenmeye çalışılıyor. Meleklerden bahsediliyor, serafimlerden bahsediliyor. Yani soyut tarif. Bu yazılarda ilahi bilinç, öz, ilk neden, yaratan dediğimiz o konsept antropomorfik olarak anlatılıyor. Yani yaratan bu yazılarda mesela baba, kral, çoban olarak tarif ediliyor, somutlaştırılıyor. Tabii ki bunlar da yine non-antropomorfik sözcüklerle, yani kişileştirilmeyen sözcüklerle de destekleniyor. Ateş gibi, ışık gibi, ruh gibi. Böylelikle ikinci dünya dediğimiz görünmeyen bu boyut algı dünyamıza göre bir anlatım şekli bulmuş oluyor ve aslında bütün bunların bütün gayesi yüce olanın her yerde olan olmasından ziyade hepimizin topyekün yaratan içinde yer aldığımız gerçeğinin vurgulanmasıdır dostlar. Mesela İbrahim'e baktığımızda, Yakup'a baktığımızda vizyon yoluyla yaratanla bağ kurma onların hayatında bizlere örnekleniyor. Mesela Yakup'un dünyasını anlatırken o gökle yer arasındaki merdiven ve inip çıkan melekler bu vizyonda önemli bir anlatım olarak karşımıza çıkıyor ve Yaratılış 28:17'de çok ilginç bir söz kullanılıyor. Burası göklerin kapısı diyor. Yani bu vizyonu, bu inen çıkan melekleri gördüğü yere böyle bir ifade, bir boyut kapısı olarak adeta görüyor burayı ve gördüğünüz gibi görünmeyen dünya aslında oldukça önemli bir açılım olarak manacının, Mesih talebesinin dünyasına giriyor. Vahiy kitabında 4.1'de de dikkat edersek şöyle bir ifade var. Bundan sonra gökte açık duran bir kapı gördüm cümlesi yer alıyor. Yine burada bir maddi tarif var fakat bu kapının ne kadar mana içerdiği ve ne kadar boyut kavramında ileride bir içselliği anlattığını görüyoruz. Tabi temelde bir de Musa'nın yüz yüze görüşmesi gibi bir tarif de söz konusu. Ayrıca Tevrat'ın 2. bölümünde dağa çıkma, yükselişe bir işaret. Bütün bunların hep görünende görünmeyenle bağ kurma çabası. Yani o zaman kutsal yazılarda dile gelen ve o dönemsel anlatımlar içinde yer alan görünenin görünmeyenle bağ kurması, bu iki dünya arasındaki insanın madde dünyasından mana dünyasının varlığına çekilmesi, ona bir anlamda yol gösterilmesi gibi anlatılıyor. Orada yaratanla yüz yüze görüşmenin yüzde yansıyan ışıma olarak tarifi de enteresan olarak karşımıza çıkıyor. Tabii bu örnekleri çok daha ilerletmek mümkün. İlginçtir. Yine kayıtlara göre Mesih izleyicisi olan Pavlus da ruh dünyasındaki kendi yolculuğunu anlatırken benzer tarifler kullanıyor. Mesela Pavlus 2. Korintliler 12:2-4'te şöyle diyor. 14 yıl önce alınıp 3.
göğe götürülmüş bir Mesih izleyicisi tanıyorum. Bu bedensel olarak mı yoksa beden dışında mı oldu bilmiyorum. Yaratan bilir demektedir. Gördüğümüz gibi Pavlus'un da Mesih'i imanının karizmatik bir edinim imanı ve ikinci dünya ile olan ruh dünyasını yaşamında deneyimlemesini özellikle görüyoruz ki Elçilerin İşleri 9. bölümde bu dönüşüm ve değişimin neden ikinci dünya ile bağlantılı bir dönüşüm ve değişim olduğu oldukça net olarak anlatılmış oluyor. Tabii ki bütün bu kavramlar bir anlamda bize hele hele 21. yüzyılda bize çok yabancı geliyor. Çünkü bizim yaşadığımız dünya sadece görünen ve maddeyle dopdolu bir dünya. Bu nedenle ruh dünyasının kapsamını algılamak çoğu zaman kendini dindar addeden birçok kişi için bile zor. Yani dindarlar bile görsele takılıp kalıyorlar. Kısacası çoğu zaman biz ruh dünyası ile ne yapacağımızı doğrusu tam olarak bilemiyoruz. Hatta bu ikinci dünyayı kesik kesik algılıyor. Yine aynı şekilde aralıklarla değerlendiriyoruz. Ve zorlandığımız zaman da çoğu zaman ruh dünyasını ciddiye almıyoruz. Oysa o görünmeyen dünya varlığımızın nedenlerini içinde saklayan büyük bir gözlem ve sonsuzluk dünyası. Ve Efendimiz Mesih İsa'nın şu sözleri de oldukça ilginç ve hatta önemli. Şöyle diyor Efendimiz Mesih, size doğrusunu söyleyeyim, benim yaptığım işleri bana iman eden de yapacak. Hatta daha büyüklerini yapacak. Çünkü ben babaya, öze gidiyorum. Yuhanna 14:12. Ruh dünyasının, ikinci dünyamızın nedenli farklı bir boyut ve derinlik dünyası olduğu aslında incelendikçe daha da net görülüyor ki işte bu da bize yaratandan sonsuza dek zevk almayı getiriyor. Evet, bir başka mana yolu sohbetinde buluşmak üzere. Hepiniz hoşça kalın dostlar.